Bir dakika, ben seni arayacağım. Buyurun buyurun, hoş geldiniz. Vallahi nereden çıktı bu ya? İnsan bir haber verir.
Sürpriz oldu biraz değil mi abi?
Allah Allah gene.
Bu sefer gerçekten sürpriz oldu.
Allah Allah. Yani hiç kurgu falan değil, yanlış anlaşılmasın. Allah Allah, nereden esti ya böyle?
Abi kardeşlerle oturuyorduk, çok acıktık. Geçenki yemeklerin aklımıza geldi. Biz de bir ziyaret edelim dedik.
Allah Allah. Yani.
Video da iyi izlendi. Bir de onun da <laughs>
<laughs> Yani genelde bir şey tuttuğu zaman zaten ikincisi yapılır. İslamiyet hariç tabii. <laughs> Tabii arkadaşlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bir hadisi olduğunu bilmem biliyor muydunuz? Peygamberimiz diyor ki az az git ki çok sık gitme ki muhabbet ziyadeleşsin, artsın. Demek ki karşı tarafı usandırmamak gerekiyor. Ben niye böyle bir laf sokarak <laughs> başladım arkadaşlar?
Beyler toparlanın, çıkıyoruz.
<laughs> Şakası bir yana biz keyif alıyoruz.
<laughs>
Zaten fikir benim fikrimdi. Gelin şunun ikincisini çekelim, size bir yemek daha pişireyim. Çünkü ben çok seviyorum yemek yapmayı. İsterseniz başlayalım. Buyurun. Mutfağımız burası.
What do you see when you look around? Are you looking for memories lost and found? And what do you see when you close your eyes? And remember.
Evet arkadaşlar, önlüğümüzü giydik. Allah'ın izniyle Bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Bugün menümüzde neler var? Bugün menümüzde çorba olarak tarhana çorbası var. Şimdi hazır çorba da yapabilirdim sonuçta. Önemli olan hiç bilmeyenlere yönelik yapıyoruz. İlk videoda da zaten ben söylemiştim. Benim hiçbir eğitimim yok. Tamamen alaylıyım. Yemek yapmayı seviyorum ve kendi lezzet aldığım şeyleri yapıyorum. Böyle uzmanlara yönelik değil. İlk defa yemek yapmayı öğreneceklere yönelik ve hani yemekle alakalı böyle sünnetler. Bugün biraz daha Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam misafiri nasıl ağırladığına dair bazı sünnetlerden bahsedeceğim. Yani hem ilim yönünden bir şeyler öğrenmiş olacağız, hem yemek yönünden hiç yemek yapmayı bilmeyen kardeşlerim var. Hiç bilmeyen kardeşlerim de bu şekilde öğrensinler. Yani arkadaşlar bakın, size çeyiz hazırlıyorum ben. Hanım kardeşlerime sesleniyorum. Yarın öbür gün evlenmek için bir nasip çıkacak karşınıza. Hiç yemek yapmayı bilmiyor dedirtmemiş olacağız. Kardeşlerimizi savunuyoruz. İşte çınaraltı ne kadar değerli, değerimizi bilin. Dil dediğimiz şu harikulade sanat eseri sayesinde Allah'ın nasıl tat verdiğini tanıyarak Rabbimizi tanımış oluyoruz. Onun ikram etmeyi ne kadar sevdiğini, onun ihsan etmeyi ne kadar sevdiğini, onun Muhsin ismini, onun Kerim ismini öğreniyoruz. Ve o tatlı yiyecekler içerisinde ne kadar farklı renkler var. Mülevvin ismini öğreniyoruz. Renk veren ve müzeyyin ismini öğreniyoruz. Ne kadar farklı süsleyen bir zat. İşte yemek yedikçe Rabbimizi tanıyoruz. Ama böyle homidi gırtlak tarzında sürekli helal haram demeden harami gibi her şeye saldıran hayvanlardan özür dileyerek söylüyorum. Hayvan gibi yutarsak, Allah'ın adıyla başlamazsak, besmele diyerek başlamazsak o zaman Bize yazılmış bütün aşk mektuplarını yırtıp atmış oluyoruz. Onun bizi davet ettiği, bakın burada tadın, bunlar gölgedir. Gölgelerin asılları ve menbaları cennette, sizi cennetime davet ediyorum dediği bütün davetiyeleri yırtmış oluyoruz arkadaşlar. O yüzden gelin bugün tarhana çorbamızı, yapacağımız inşallah patates oturtmamızı, istiridye mantarımızı, salatamızı, Allah'ın verdiği nimetleri Allah namına yiyelim. Başta Bismillah diyelim, sonda elhamdülillah diyelim. Daha fazla bekletmeyelim, aç bir kalabalık arkada. Heyecanla ne zaman cümlenin sonu gelecek diye beklediler. Evet arkadaşlar, isterseniz başlayalım. Peki tarhana nasıl yapılıyor? Vallahi bilmiyorum. <laughs> Tarhanayı köylerde herhalde teyzelerimiz yapıyor. Biz de suya atıyoruz ve oluyor. Bu kadar basit. Merak etmeyin. Yemeğin de bütün ustalıklarıyla, tarhananın da bütün ustalıklarıyla konuya hakimim. Size hiçbir yerde içemeyeceğiniz bir tarhana çorbası yapacağım. İnceliklerine göstereceğim. Ustalığı göstereceğim. MasterChef nasıl olunur? Bir tarhana nasıl bu kadar güzel yapılabilir? Bunu göreceksiniz. Selamünaleyküm canım. Müsait miydin? Ya biz video çekiyoruz da şimdi çorba sırasına geldik. Çorba şey yapacağız. Ben de tarhana yapacağım dedim. Ağzımdan çıkıverdi. <laughs> Ama tarhana nasıl yapılır bilmiyorum. Tarif edebilir misin? Nerede yeri? Yerini de bilmiyorum. <laughs> Bu arada şu tabak çok güzel bak. Bismillah ile başlarız. Doyunca elhamdülillah deriz. Kızlarımızın mesaj dolu tabağı da aslında sözümü tamamlıyor.
Abi şüphelenmiyor değilim de ya araya girdim ama buralarda çok temiz.
Hı.
Geçen videoda da birisi de yazmıştı yorumlara. Çok temizmiş mutfak falan diye. Her gün sen mi temizliyorsun? Yemekleri falan sen mi yapıyorsun yoksa?
<laughs> Ya kardeşim, neden o espriyi yaptım, ideal eş esprisi ilk videoda, İnşallah anlaşılıyordur. Bugün bizim küçük kızın Reyyan'ın okuluna gittim. Masal saati vardı işte. üç yaşındaki çocuklara masal okudum. Hepsi birbirinden tatlı. Bir görsem var ya çıkmak istemedim ama tabii saat geçiyordu. Koştur koştur. Çocuğu okulda bıraktım. Geldim alışveriş yaptım. Geldim eve temizlik yaptım. <laughs> Kendimi böyle ev hanımı gibi hissettim yani, düşünsene. Geldim şimdi yemek yapacağım. Akşam hanımın eve işten gelmesini bekleyeceğim. <laughs> Tabii bu her gün olmuyor arkadaşlar. Buradan erkeklere selam olsun. Kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle yapıyormuş. Sakın böyle oradan bakıp da ya şuna bak kılıbıkmış falan <laughs> demeyin. İsterseniz deyin. Ben Peygamberimiz gibi davrandıktan sonra kılıbık ithamına maruz kalacaksam. <laughs> İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak pilavla başlayacağız ama ilk videoda da tarif ettiğim için tekrar pilavı tarif etmeyeceğim. Ama pilavın yirmi dakika bir pişme süresi var. O süre içinde pilavla ekstra uğraşmaya gerek kalmadığı için ben önce her zaman pilavla başlarım. Bu basmati pirinç genelde Hindistan bölgesine ait. İran'da da çok yaygın. Gerçekten pişmesi daha kolay ve şişkinlik yapmayan bir pirinç. Pilava bunun gibi şehriyeler katabilirsiniz arkadaşlar. Önce şehriyeyi kavurursunuz yağda. Sonra pilavı üstüne atarsınız. Hani bardak miktarı yapıyoruz ya. Ben bire bir buçuk oranını kullanıyorum. Bazı arkadaşlar yazmışlar bire bir oranı kullanılır. Yoksa şöyle olur, lapı olur. Bazı demiş bire iki oranı kullanılır. Eğer bire bir buçuk yaparsan çok kuru olur. Birisi maksimum, biri minimum gibi. Ben de vasat gibi olmuşum. Ben bire bir buçuğu kullanıyorum. Bende de her seferinde tutuyor ve tane tane oluyor. Güzel oluyor. Öncesinde de pilavı kavuruyorum şehriye ile beraber. Bunu da tavsiye ederim.
I've got the world on top of me.
Weighing down so heavily, gonna fall eventually.
Tarhanaya başlamadan önce pilavımız da pişerken size Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aktardığı çok güzel bir hadisi söylemek istiyorum. Bir gün bir adam bir köye bir arkadaşını ziyaret etmek üzere yola çıkar. Yolun ortasında bir melek karşısına dikilir. İnsan suretinde bir melek. O adama nereye gittiğini sorar. O adam da arkadaşını ziyarete gittiğini söyler o köye. Melek o adama der ki o ziyaretine gittiğin arkadaşından senin bir menfaatin var mı? Adam dedi ki hayır, onda bir menfaatim yok. Allah için onu sevdiğimden ziyaretine gidiyorum. Melek de dedi ki ben Allah'ın bir meleğim, Allah'ın bir elçisiyim. Allah diyor ki sadece benim rızam için dostunu ziyarete gidene, kişinin dostunu sevdiği gibi ben de ona sevgimi bahşederim. Allah'ın sizi sevmesini mi istiyorsunuz? Öyleyse dostlarınızı sevin ama nasıl sevin? Allah rızası ile sevin. Nefis hesabına değil, menfaat hesabına hiç değil. Bir diğer hadisinde de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Müslüman din kardeşini ziyarete gittiğinde dönünceye kadar cennet bahçesindedir. Bakın kardeşlerimiz ne kadar mutlu, mesut cennet bahçesindeler, görüyor musunuz? Sadece Allah için ziyarete gelmişler. Ne kadar mutlular, işte cennet bahçesinin sevinç dolu mümincikleri. Şimdi tarhanamız bu. Belki hepinizin evinde vardır. Yani bir Türk evinde tarhana yoksa o evin atar damarlarından birisi kopmuş demektir. Tarhana evimizin olmazsa olmazı ve hazır çorba gibi aslında. Şimdi ben tarhanayı tabii daha önce de yaptım ama eşim daha tecrübeli. O yüzden ona sorayım dedim. Onun yaptığı tarzda yapmayı deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Evet, çorbamız hazır. Pilavımız hazır. Onun da altını kapatıyoruz. Şimdi geldik ana yemeğe. Ana yemeğimizde ne var? Patates oturtma. Aslında çok kolay bir yemek. Hemen hızlıca tarif edeyim. Parçaları ayrı ayrı pişirilip sonra bir tencerede birleştirilen bir yemek. En azından ben öyle yapıyorum. Bunu da tamamen tahmin yoluyla buldum. Muhtemelen böyle yapıyorlardır diye. Patatesleri daire daire doğrayarak kızartıyoruz. Sonra ayrı bir tencerede, küçük bir tencerede kıymamızı kavuruyoruz. Sonra bir tencerenin en altına soğanları diziyoruz. Üstüne patatesleri diziyoruz. Üstüne kıymamızı diziyoruz. Üstüne tekrar patates, üstüne de domates dizip haşlamaya bırakıyoruz. Dibine çok az, böyle iki santim yükselecek kadar su koyuyoruz. O su kendini çekene kadar da kaynamaya bırakıyoruz. Gerçekten güzel bir patatesin, kıymanın, soğanın birleşimiyle hoş bir tat ortaya çıkıyor. Buyurun başlayalım. Çocuklara ne masal okuyorum acaba, merak ettiniz mi? Düşünsene böyle hani benim o gözyaşlarınızı tutamayacağınız sahabe serisi var ya, ne orada bir müzik var. Kardeşler bazen diyorlar ki abi Çınaraltı'nda seninle karşılaşınca bir anda zihnimizde o müzik çalmaya başlıyor.
Bazen diyorlar ki abi Çınaraltı'nda seninle karşılaşınca bir anda zihnimizde o müzik çalmaya başlıyor.
Evde okuyor musun abi çocukları yatırırken gece masal falan?
Evet. Çoğu zaman da normalde hiçbir kitapta vesairede okumadığım hikayeler anlatıyorum. Ve öyle hikayeler böyle aklıma geliyor ki gerçekten diyorum bunların kitabını yazmam lazım. Mesela Uğur böcekleriyle ilgili bir hikaye uyduruyorum. Çocukların uykusu kaçıyor genelde. O yüzden hanım engel oluyor. Sen diyor hikaye okuma <laughs> çocuklara, hikaye anlatma. Normal uyusunlar. Ben hikaye anlatınca çünkü bir anda uykuları kaçıyor. Ben ben uyuyorum falan. <laughs> Hikayenin sonuna doğru. Bugün de Reyyan'ın okuluna gittim. Orada böyle çocuklara bir dinozorlu hikaye kitabı vardı. Onu seçtiler. Onu okudum. Ama ondan önce böyle bize bir hikaye anlatmak ister misiniz falan deyince hocaları, ben de Enes bin Malik'i anlattım. Hani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gidiyor. Onun kokusu, onun bakışları, onun nur yüzünden çok etkileniyor. Peygamberimiz de ona böyle gizli görevler verilmiş. Maceralı görevler falan diye öyle anlattım. Hepsi merakla dinlediler falan. Peygamberimiz ona her seferinde bir hediye verirmiş. Ne zaman bir şey gönderse bir hurma, bir üzüm, bir meyve mutlaka verirmiş. Bir gün verecek bir şey bulamamış. Yerde bir sopa bulmuş. O sopayı vermiş. Al Enes, bu da sana hediyemdir diye yaptığı işin karşılığında. Enes bin Malik yaşlanmış. Cenab-ı Hak ona bereketli bir ömür vermiş. Böyle çok nesiller görmüş. Torununun torununu görmüş. O sopayı her zaman saklamış vefat edene kadar. Tabii bunu anlattıktan sonra çocuklara bir hediye dağıtmayı çok istedim <laughs> ama fark ettim ki yanımda hediye götürmemişim. Hepsi böyle baktılar. Dedim size hediye daha sonra getireceğim. Şimdi yanımda yok. Çok kötü oluyor ya unutunca böyle. Evet, patates oturtmasına geçmeden önce dedim ki böyle haydari tarzında bir yoğurt yapayım. Ben yoğurda naneyi çok yakıştırıyorum. O yüzden sofraya yoğurt koyacağım zaman biraz tuz atıyorum, biraz da nane koyuyorum. Aradan bu da hem de çıkmış olsun dedim. Patates normalde kızartırken hepsinin aynı boyda olması çok önemli ve harç gibi böyle bir kaba koyup onları tuzlayıp sirke atmak çok lezzet katıyor diye bahsetmiştik. Ama ben sirke katmayacağım buna. Çünkü kızartma tarzında gitmeyeceğiz. Ama önce kızartacağız tabii haliyle.
You should change your name to laughter. You bring joy.
Şimdi bir yandan çökertmemizin patatesleri kızarırken, bir yandan soğanımızı doğrarken, bir yandan da bazı sünnetlerden bahsedelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam asla bir yemeği kötülemezdi, yemeğe kusur bulmazdı. Hani derler ya su küçüğün sofra büyüğün, aslında bu bir sünnetten geliyor. Peygamberimizin sünneti böyleydi. Hatta Abdullah İbni Abbas'ın bu konuda çok güzel bir rivayeti var. Mevkice ve yaşça büyük olanlara öncelik vermek lazım. Önce ilk lokmayı onların alması daha çok berekete vesile. Yemek yaparken bazı kardeşlerimiz acaba misafire yeter mi, şu kadar kişi yeter mi dediklerinde şu hadis akıllarına gelirse herhalde faydalı olacaktır. Bir mana söyleyeyim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam iki kişinin yemeği üç kişiye, üç kişinin yemeği dört kişiye, dört kişinin yemeği beş kişiye yeter şeklinde hadisi var. Dolayısıyla bizler bereket sırrıyla ikram ettiğimiz insanların sofraya uzanan el miktarınca bereket indiğini unutmayalım. İkram etmekten korkmayalım, çekinmeyelim. Zaten bizim hem kültürümüze de yerleşmiş. Ne kadar çok ikram edersek misafir on rızıkla gelir. Birini yer, dokuzunu bırakır gider.
O yüzden misafire ikram etmek İbrahim peygamberi Halil makamına çıkartan, Allah'ın dostu yapan bir özelliktir ve Hazreti İbrahim o kadar malı artmış ki malı artmasının sırrı da budur. Demek ki ikram etmeyi ne kadar yaparsak bizim de soframız hem de gelirimiz bu kadar bereketli olur. Bu asırda insanlar hani hep böyle diyorlar ya, ekonomik sıkıntılar çekiyoruz, yetmiyor, şu yetmiyor, bu yetmiyor, yetiremiyoruz. Bunların belki perde arkasında bu geçim sıkıntılarında, maişet sıkıntılarında misafir ağırlama alışkanlığımızın artık eskisi gibi olmayışı da var. Benim mesela dedemgil her gün dedem eve gelirken bir misafirle mutlaka gelirmiş. Öyle bir kültür varmış. En az bir kişiyle gelirmiş ve tabii eve haber vermezmiş. Onlar sürekli misafir gelecek şeklinde hazırlık yaparlarmış. Sonra babamgile bakıyorum. Babamgil haftada bir misafir getirirdi. Her gün değil. Haftada bir babam bir misafirle gelirdi. Şimdi kendime bakıyorum. Nesilden nesile ne kadar azalma var. Bizde artık iki haftada bir, ayda bir anca oluyor. Demek ki bunu arttırmamız lazım. Ben kendi nefsime buradan ders çıkarıyorum. Siz de ders çıkarın. Bir kazanda aynı anda kaç yemek pişebilir Ali'cim? Niye yapmacık yapmacık gülüyorsun? <laughs> Yani danışıklı dövüş gibi hissettiriyorsun.
Kazandı bir yemek.
Halbuki böyle planlanmış bir hareket değildi. Beklemedim bir anda.
Evet, gerçekten beklemiyorum.
Kıskıvrak yakala. <laughs> Bir kazanda aynı anda yani bir yemek, iki yemek maksimum. O da çok yetenekli birisi olması lazım. Ama bakıyoruz Cenab-ı Hak ufacık bir saksıda, o kadarcık toprakta ne kadar farklı yiyecekler aynı anda pişirebiliyor. Bir bakıyorsun bir bahçede limon ağacı var. Limon sarı, tadı ekşi. Domates kırmızı, tadı böyle tatlımsı, hoş. Biber yeşil, tadı acı. Patlıcan mor, tadı daha farklı. Cenab-ı Hak böyle renkleri farklı, tasarımları farklı, görüntüleri farklı, tatları farklı. Bu kadar değişik, hatta her bahçeninkinin de tadı başkadır. Mesela kavunu Çeşme'den alırsın, tadı bir başkadır. Karpuzu Adana'dan alırsın, tadı bir başkadır. Her yerin, her yörenin de yani havasının, suyunun, toprağın etkisiyle tadı farklı oluyor. Bakıyorsun Cenab-ı Hakk'ın Rezzak ismine. Kainatta bu kadar farklı mahlukatı lezzetlendirirken Cenab-ı Hak bizim de ağzımızın içine küçücük bir barkod okuyucu koymuş. İşte ben bizim Burhan abinin dükkana gittiğim zaman ona sormuştum. Abi dedim, bu yan dükkandaki ürünleri sendeki barkod okuyucuyla okutmaya çalışsak okuyabilir mi? Okuyamaz demişti. Veri tabanına işlemesi lazım. Şimdi bizim dilimiz de aynı bir barkod okuyucu gibi. Neye tutsak dıdıt okuyor. Neye tutsak işte söylüyor. Bu muzdur, bu şeftalidir, bu mangodur, işte bu domates. İlk defa mango yesen tadını ayırt edebiliyor. Demek ki bunun veri tabanına işlenmiş. Bunu yapan her kimse, bu ürünü yapan her kimse, bu alıcıları buraya koyan her kimse, o vericileri de oraya koyan aynı zat. Aynı sistem, aynı mühür, aynı imza. E bakıyorsun gerçekten mesela bugün patates oturtması yapıyoruz ya. Herkesin patates oturtması farklı tatlıdır. Her annenin menemeni başkadır, patates kızartması başkadır yani. Bakıyorsun ya aynı ürün az bir baharatla inanılmaz farklı lezzetler yakalayabiliyorsun. İşte Allah'ın Rezzak ismine bak. Şimdi arkadaşlar bir yaş pasta düşünün. Yaş pastanın gölgesi de bu masaya vurmuş olsun. Şimdi gölgeye dilimi değdirsem ne kadar bir tat var? Hiç yani. Hiç hükmünde. Gölgenin ne tadı var? Ama yaş pastanın kendisi ne kadar lezzetli.
Arada ne kadar tat farkı varsa dünyadaki yaş pastayla cennetteki yaş pastası arasında ondan milyon kat daha fazla tat farkı var. Neden? Sonsuz kat, ebedi bir lezzet. Gittikçe artıyor lezzet. E şimdi o sınırsız sofralar kurulmuş. Cenab-ı Hak da bizi devamı için cennete çağırıyor. Burada tatmak var, doymak yok. Şimdi ben size ikram edeceğim ama Cenab-ı Hakk'ın ikram ediciliği karşısında yani biz hiç hükmündeyiz. Asıl ikram eden de o zaten. Biz aracıyız, perdeyiz, bizi şereflendiriyor. O cennet davetiyelerini, o sofraları kaçırmak istemiyorsak ne yapacağız? Ezanla gelen davetiyeyi namaz kılmayarak yırtıp atmayacağız. Secdeye, davete icabet edeceğiz. Cenab-ı Hakk'ın burada numunelerini tattırmasının karşılığında asıllarını ve menbalarını cennette yiyeceğiz inşallah.
Abi tamam asıllarını cennet diyeceğiz de şunu artık yesek mi beklemesek?
Ya dünyadaki numuneyi artık kaçırmayalım, <laughs> tamam.
<laughs> Aynen yani.
Az kaldı kardeşim. Şimdi arkadaşlar bonus olarak bu istiridye mantarımız var. Bu çok güzel bir şey. Formülü çok basit. Deneyin. Bunu alıyorsunuz bir kapta böyle harç gibi. Zeytinyağı alıyorsunuz, tuzluyorsunuz. İki tane malzemesi var sadece. Pul biber ve kekik. Bununla harmanlayıp pişiriyorsunuz. Et gibi oluyor. Birebir et ve kalori olarak çok daha düşük. Yani çok tavsiye ederim. Buyurun. Şimdi Sefa yaklaş. Show must go on.
What do you see when you look around? Are you looking for memories lost and found?
Elhamdülillah kardeşlerim, yemeklerimiz hazır. Tarhana çorbamız, soğan salatamız, yani isotlu soğanımız. Ondan sonra e, haydariye benzer. Bunun ismini bilmiyorum. <laughs> Yoğurtla ayran arası bir şey. Ondan sonra mantarımız hazır. Salatamız hazır. Kardeşlerimiz yaptı bunu sağ olsunlar. Pilavımız ve patates oturtmamız, onu da çekersin. Hazır. Şimdi peygamberimizin sünneti üzere yemeğe büyük başlayacağı için, ben de sofradaki büyük olduğum için çok mutluyum. Sabırsız kardeşlerimiz de çok aç beklediler sağ olsunlar. İnşallah Cenab-ı Hak bu yemeklerden aldığımız enerjiyi gene Allah yolunda kullanmayı nasip etsin bir ömür inşallah. Bir önceki yemeğimizde yemekten sonra yapılan yorumları koymadık. Ramazan telaşımız olduğu için, ama kardeşlerimiz elhamdülillah on üzerinden ya on verdiler ya dokuz verdiler. Daha düşük verirlerse çınaraltına kovulma tehlikesi vardı. Onun da etkisi var. <laughs> Bakalım bugün kaç puan verecekler. Buyurun bismillah. Elhamdülillah yemekten sonra elhamdülillah demek de sünnet. Şimdi Ali kardeşimiz bize bir yemek duası yapsın. Sünnet olduğu üzere yemeğin sonuna doğru yapılır biliyorsunuz yemek duası. Buyur Ali kardeşim.
Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve istakana ve cealena minel müslimin. Ey bizi nimetleriyle perverde eden sultanımız, bize gösterdiğin numunelerin ve gölgelerin asıllarının menbalarını göster. Ve bizi makar saltanatına celbet. Bizi bu çöllerde mahvettirme, bizi huzuruna al, bize merhamet et. Burada bize tattırdığın leziz nimetlerini bize orada yedir. Bizi zeval ve tebit ile tazip etme. Sana müştak müteşekkir, şu muti rayetinde başıboş bırakıp idam etme. Ya Rab kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizlere emanet emin kıl. Aklımızı midemize, kalbimizi nefsimize, ruhumuzu cesedimize hakim eyle. Lezzeti şükür için isteyen kullarından eyle. Ya Rabbi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bereketi hürmetine bizlere ihsan ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereketi ihsan et. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha ma'as selavat.